Sayın seyirciler, İsrail Gazze'de bir katliama daha imza attı. İsrail askerlerinin yerinden edilenlerin sığındığı bir okula düzenlediği saldırıda en az yüz Filistinli daha hayatını kaybetti. Onlarca kişi de yaralandı. İsrail güçlerinin Gazze şeridine düzenlediği diğer saldırılarda da iki Filistinli gazeteci daha hayatını kaybetti. Katliamcı İsrail'in yedi Ekim'den bu yana öldürdüğü Filistinli sayısı otuz dokuz bin yedi yüz doksana çıktı.
Katliamcı İsrail askerleri bir kez daha yerinden edilen Filistinlilerin sığındığı okulu hedef aldı. Sabah namazı kılınırken kanlı bir saldırıya imza attı. Saldırıda en az yüz kişi öldürüldü, onlarca kişi yaralandı. Filistin Haber Ajansı Vafa katliama ilişkin detayları aktardı. Katliamcı İsrail askerleri Gazze'nin doğusundaki Ed-Deraç mahallesinde yerinden edilenlerin sığındığı Ed-Tabi'in okuluna saldırı düzenledi. Saldırının ardından okulda yangın çıktı. Sivil savunma ekipleri müdahale etmekte güçlük çekti. Filistinli yetkililer İsrail'in Tabi'in okuluna her biri dokuz yüz kilogram olan üç bomba attığını duyurdu. Açıklamada Washington yönetimine de sert tepki gösterildi. Bu katliam Amerikan yönetiminin İsrail işgaline yeşil ışık yakmasının ardından yaşanmıştır denildi. Katliamcı İsrail askerlerinin Gazze'nin çeşitli bölgelerine düzenlediği diğer saldırılarda da kırk Filistinli daha hayatını kaybetti. yüz kırk Filistinli yaralandı. İsrail'in üç yüz dokuz gündür Gazze şeridine düzenlediği saldırılarda yaşamını yitirenlerin sayısı otuz dokuz bin yedi yüz doksana çıktı. İsrail, Gazze'de katliamı dünyaya duyuran gazetecileri de hedef almaya devam ediyor. Son saldırılarda iki Filistinli gazeteci daha hayatını kaybetti. yedi Ekim'den bu yana Gazze şeridinde öldürülen gazetecilerin sayısı yüz altmış sekize yükseldi.
Amerikan basını Biden yönetiminin İsrail'e üç buçuk milyar dolarlık yeni bir askeri yardım paketini onayladığını duyurdu. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı da insan hakları ihlalleri yapan İsrail askeri birliklerine yardımların süreceğini açıkladı.
İsrail tarihinin en büyük soykırımlarından birini gerçekleştiriyor, en büyük desteği de A B D'den görüyor. Katliamlarda Amerikan yapımı bombalar kullanılıyor. A B D yönetimi İsrail'e askeri yardım konusunda bir adım daha attı. Amerikan basını Biden yönetiminin üç buçuk milyar dolarlık yeni bir askeri yardım paketini onayladığını yazdı. Bu yardımın Kongrenin Nisan ayında onayladığı yaklaşık on dört milyar dolarlık paketten kullanılacağı öğrenildi. A B D Dışişleri Bakanlığı da işgal altındaki Batı Şeria'da ağır insan hakları ihlalleri yapan İsrail askeri birliklerinin bu ihlalleri hızlı bir şekilde giderdiğini iddia etti. Bundan dolayı Amerikan askeri yardımlarını almaya devam edeceklerini açıkladı.
A B D'nin bu son kararı ateşkes konusunda atılan adımlarla ilgili soru işareti oluşturdu. A B D'nin Katar ve Mısır'la başlattığı son arabuluculuk çabalarına rağmen soykırımcı İsrail'in silah sponsoru olması tartışmalara neden oldu. A B D yönetimi tarafları on beş Ağustos tarihinde ateşkes görüşmeleri için tekrar masaya çağırmıştı.